Azərbaycanda 2021-ci il Nizami Gəncəvi ili elan edilir. Prezident İlham Əliyev bu barədə sərəncam imzalayıb. Sərəncamda bildirilib ki, 2021-ci ildə dahi şair və mütəfəkkir Nizami Gəncəvinin anadan olmasının 880 illiyi tamam olur. <laughs> Kerpiş kesen kişinin dastanı. Şam şehrinde hayli koca bir kişi vardı. Peri kimi, cin kimi camattan kaçardı. Tuhuyardı özüne yaşıl otlardan köynek. O rozi kazanardı. Her gün kerpiç keserek. Öz işine bir gün o koca kişi Feleğin öz eliyle bir daha arttı işi. Birden bire bir can oğlan göründü gözem. Kocanın karşısında durup başladı sözen. Torpağın kalkanına kılınç vurma bu kadar. Kalk ki Senden bir garın çöreği esirgemezler. Bu kerpiçin gelbin yansın diye o da at. Başka bir sene tapıp işte muradına çat. Ne vakte dek zehmetle daş kesek edeceksen. Sudan palçıktan elde ne hasil edeceksen. Kocasın tut özünü ahıllara beraber. Cavanların işini cavanlara da gaytar. Koca dedi. Cavansan böyle cahillik etme. Erkek acı sözlerden Bana ahıl öğretme. Onun için öğrettim ki elimi bu senete. Bir gün sene el açıp düşmeyim hacarete. Ben bir kese nədən ötür mühtəç əlimin zəhməti ilə toxdur gözüm deyil aç məni buruzicən günahkar sayımam bəsdir düşünsən bilərsən ki dediklərim əbəsdir cavan oğlan sarsıldı qoca bu sözündən o orada durmadı getdi yaş axıdıb üzündən Dünya görmüş adamdır, söylediğim bu koca, öz işiyle hanının gözünde oldu uca.